Beta balığı çiftleşmesi ne kadar sürer? Arkadaşlar bir günle 3 gün arasında değişir. Bazen 4 güne kadar da çıkabilir bu. Duruma göre değişir. Burada erkeğin payı çok büyük. Erkek çok istekli olması lazım beta yavrularını, yani bu dişi betayı punduna getirmesi için çok istekli olması lazım. Böyle olduğu zaman bir gün içinde bile yumurtaları dökebilir dişi. Ama diğer türlü de deneyimsiz bir erkekse ve de biraz heyecanlı bir erkekse 3 gün 4 gün sürebilir. Beta balığı kaç tane yumurtlar? Arkadaşlar beta balığı 50 ile 500 arasında yumurtlayabilir. Yani bu yine erkeğin yumurtaları iyi, dişiyi iyi sarıp sarmasıyla alakalı. Sarıp sarmamasıyla alakalı. Çünkü ne kadar çok sararsa, ne kadar çok çiftleşme gerçekleşirse bu sefer yumurtalar daha fazla dişiden çıkmış olur. O yüzden 50 ile 500 arası diyebiliriz. Tabii ki şu da var, dişinin ne kadar dolgun olup olmamasıyla da alakalı bir durum bu. Beta balığı açlığa kaç gün dayanır? Yani bu değişik bir soru. Şöyle dayanır arkadaşlar. Hani bir hafta çok rahat dayanır. Onu bir kere söyleyeyim. Ya her balık yani böyle dayanır aslında bir hafta. Eğer tatile gidecekseniz sakın tatil yemi, matil yemi falan almanıza gerek yok. Eğer bir haftalık bir tatile gidiyorsanız hiç öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ama bir haftadan fazla bir tatile gidiyorsanız o zaman o balığı birisine vermenizi tavsiye ederim. Dönüşte almak kaydıyla. Şöyle yapın. Size tavsiyem. Diyelim ki bu cuma günü tatile çıkacaksınız. Bugün ve yarın balığınızı normalde 2 öğün besliyorsunuz ya, 4 öğün besleyin. Balığınızın karnını doyurun iyice. Zaten bir hafta yem vermeyeceğiniz için balık onları boşaltacaktır. Mesela bugün yarın iyice yemleyin, yani dolsun balık iyice. Cuma günü çıktınız. Bir dahaki cumaya geldiğiniz zaman balığınızı sağlıklı şekilde bulabilirsiniz. Beta balığının suyu ne zaman değiştirilir? Arkadaşlar haftada bir gün mutlaka değiştirmek gerekir. Ama mümkünse haftada 2 gün. Mesela buna bir günler koyun. Salı cumartesi deyin. İşte ya da pazar çarşamba deyin. Eğer haftada 2 gün değiştiriyorsanız %80 civarında su değiştirebilirsiniz. Ama haftada bir gün değiştiriyorsanız %50 civarında su değiştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü haftada bir gün değiştirince bir hafta boyunca sudaki değerler yükselir. Yani bir nitrat yükselir. Balık o nitrata uyum sağlayabilir. Ama birden mesela diyelim ki nitrat 10. Siz birden yani işte 4 nitratlı, 3 nitratlı bir su eklediğiniz zaman balık biraz bundan rahatsız olabilir. Bu stres yaratabilir. O yüzden haftada bir gün değiştiriyorsunuz %50 oranında. Suyu da yavaş yavaş dökerek değiştirin arkadaşlar. Tabii ki kesinlikle hani balığı elinizle tutup başka bir kaba koyup suyu tamamen döküp çeşmeden su doldurmuyorsunuz sakın. Bununla ilgili bir videom var. Hemen şuraya koyuyorum bu videoyu da. Oradan izleyin arkadaşlar. Oradan yapabilirsiniz.